Merhabalar, bu videoda C++ içerisindeki sabitler konusunu işleyeceğiz. C++ içerisindeki sabitlerin türlerine bakacak olursak tam sayı, ondalıklı sayı, karakter ve dizeler. Karakter ve dizeleri aynı başlık altında kullanmayı uygun gördüm. Çünkü karakter birden fazla karakter oluşturduğu zaman dize oluşuyor. İkisi birbiriyle ilişkili. Boolean ifadeler, işaretçiler ve kullanıcı tanımlı olmak üzere. Tam sayı sabitler örneğin 75 gibi, 1 gibi, 10 gibi, eksi 100 gibi veya eksi herhangi bir tam sayı gibi ifadelerdir. Bu ifadelerin özellikleri tırnak içerisinde yazılmamaları, onluk tabanda aynen yazılmaları, yani 10 ise 10 yazıyorsunuz, 75 ise 75 yazıyorsunuz. Bunun haricinde 8'lik tabanda yazılabilmeleri, 8'lik tabanda yazılırken başında 0'la başlayabilmesi. Yani onluk tabanda bir sayı yazarken 0, 1 yazdığınızda bu onluk tabanda algılanmaz. O yüzden başında 0 olduğunda bunun 8'lik tabanda olduğunu algılar C++. 16'lık tabanda yazarken ise başında 0 ve 0'dan sonra bir x ifadesiyle başlamış olması önemlidir. Bu şekilde bir ifadeyi C'nin içerisine yazdığınızda C derleyicisi bunu 16'lık bir ifade olarak görür. Bu arada buradaki 8'lik tabandaki bu ifade ve 16'lık tabandaki bu ifade 10'luk tabandaki 75'e eşdeğerdir. Aynı değerdedir C için. Bir de bunların aldığı son ekler var. 75'i direkt kullandığımız zaman integer olarak kendi içerisindeki sabit türünü integer olarak belirler. Çünkü en yakın kullanım odur. Fakat biz bunu bilinçli olarak değiştirebiliriz. Buradaki son ekleri kullanarak diğer tam sayı türündeki sabit ifadelere çevirmesini sağlayabiliriz. Bunlar çok karşınıza çıkmayacak şeylerdir fakat bilgi olarak kalması önemli. Yine ondalıklı sayılarda nokta ile belirtilir. Örneğin pi sayısının ondalıklı şekilde ifadesi bu şekildedir. Nokta 3'ten sonra nokta koyduktan sonra kaç hane eklemek istiyorsanız sonuna ekleyebilirsiniz. Bu şekilde ondalıklı ifadeler kullanacaksanız bu şekilde yazmanız gerekir. Aynı zamanda diğer yazılış şekilleri de burada görebilirsiniz. Örneğin 10 üzeri 23 ifadesini bu şekilde belirtmeniz gerekebilir. Tıpkı gelişmiş hesap makinelerindeki gibi. Bu da son ek olarak F ve L ifadelerini alabiliyor. Yani float ve long double ifadelerine dönüştürülebiliyor. Sonuna bu F ve L ifadeleri konarak.
Ondalıklı sayılarla tam sayıları C programı içerisinde nasıl görüldüğüne bakmak için kullanacağımız ifadelerden birisi cout'tur. Cout komutunu kullanarak bu komutların, bu ifadelerin bize nasıl yansıtıldığını ekranda direkt görebiliriz. Örneğin tam sayılardan bahsettiğimizde 75 rakamından bahsetmiştim. Direkt 75'i ekrana yazdırmak için bu şekilde kullanabilirsiniz. Bunu yazdığımda ise bu işte sabit dediğimiz şey bu oluyor tam da. Direkt sabitin kendisini kullanmış oluyoruz. Programın içerisinde bu ifadeyi başka bir şekilde değiştiremeyiz. Buna sabit deniyor. F11'e basıp çalıştırdığımız zaman şu şekilde 75 sabitini direkt ekrana bastığını görüyoruz. Bunun yerine bir önceki sunuda şurada bakın 0113 ifadesi kaçlık tabandaydı? 8'lik tabanda 0113 ifadesinde yanına hemen basıyorum. Şöyle araya bir boşluk ifadesi yerleştireceğim. Bu da aynı zamanda bir karakter sabitidir. Boşluk. Boşluktan sonra sıfırla başladığı için 8'lik taban olduğunu biliyor ve yanında x ile başlamadığı için 16'lık tabanla karıştırmıyor. F11'e bastığımda tekrar program derleniyor ve karşıma iki tane 75 sayısını 10'luk tabanda basıyor. Çünkü 8'lik tabandan 10'luk tabana çevrim yapıyor. Bir diğer sabitimiz, araya yine boşluk attıktan sonra yine şu ok şeklinde olan küçüktür küçüktür operatörünü koyarak birleştirebiliyorum. Buradaki ekrana basacağım sabitleri veya değişkenleri, buraya ne girmek isterseniz artık. Diğer bir ifademiz neydi? Şuradaki 16'lık ifadeydi. Şu şekilde bu 16'lık tabandaki ifadeyi ekrana bastığımda yine üçünün de 75 olduğunu göreceksiniz. Çünkü C++ ister 8'lik tabanda yazın, ister 16'lık tabanda yazın, isterseniz 10'luk tabanda yazın. Bu ifadeleri direkt 10'luk taban olarak bize çevirebiliyor. Yine ondalıklı sayılara bakalım. Bu satırımızı yazdıktan sonra sonuna bir endl ifadesi koyarak bir sonraki satıra geçelim. Bir sonraki satırda yine cout komutunu kullanarak şu şekilde 3.14 15 9 şeklinde pi sayısının ilk 5 ondalıklı kısmını, hanesini yazdırdım ve bunu ekrana şöyle basalım F11 ile.
Gördüğünüz gibi alt satıra geçti ve 3.14 şeklinde ifadeyi yazdı. Peki ben buraya bunun yerine buraya yazsaydım ne olurdu? Tabii ki burada da işlerdi. Çünkü bu bir sabit. Yazıldığı yerde direkt sabitin değeri belirlenir. Float ise float, integer ise integer, işte double ise double şekline dönüştürülür ve orada sabit bir şekilde kalır. Şimdi bunlar programın kendi doğal sabitleri. Yine diğer sabit ifadelerden şöyle 10 üzeri ifadesinin kullanımını görelim. Yine bir boşluk bırakıyorum. Şu şekilde. Bu boşluktan sonra yine onluk ifadeyi şöyle kullanıp ekranda nasıl gösterdiğine bakalım. Gördüğünüz gibi 6.02e artı 0.23 şeklinde göstermiş. Yani buradaki e ifadesi doğru bir ifade. Bunun yerine ben herhangi bir harf yazdığım zaman bunu yazmayacaktır. Hata verecektir. Bu boşuna yazdığım bir şey değil. Onun bir anlamı var. 10 üzeri demek. Bu yine hesap makinelerinde, bilimsel hesap makinelerinde de kullanılan bir ifade. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Şimdi ondalıklı sayıları geçelim. Karakterler ve dizeler kısmında size şöyle bir yeni bir satır açalım. Karakterler ve dizeleri gösterdiğimiz satırımıza cout diyoruz ve herhangi bir karakteri şurada da boşluk karakterini kullandığımız gibi ekrana bastırıyoruz. Bir karakter bastıracaksak burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Karakterleri tek tırnak içerisinde bastırmamız gerekir. Örneğin A harfini ekrana karakter olarak sadece tek bir karakter sabit olarak bastıracaksam bu şekilde tek tırnak içerisinde kullanmam gerekir. Yine eğer bir karakter dizisi, yani dizi basacaksam, birden fazla karakter basacaksam bu dize olur. Dizeyi çift tırnak içerisinde yazmam gerekir. Örneğin iki tane A yazacaksam bu şekilde yazmam gerekir. Buradaki boşluk ifadelerini veya tek bir karakteri de çift tırnak içerisinde yazabilirim. Fakat bu onu karakterden dizeye çevirir. Yani bu bilgisayarın hafızasında, RAM'inde bir dizi olarak saklanır. Eğer ben bunu şu şekilde çift tırnak içerisinde yazarsam, bunun şu anda bir anlamı olmayabilir ama ileride ince hesaplamalarda veya değişkenlerin türleriyle alakalı kısımlarda karşımıza bazı sorunlar çıkarabilir. Bunun bilinmesi açısından bu önemli. Tek tırnak yazdığımız zaman karakter, çift tırnak yazdığımız zaman karakter dizesi anlamına geliyor.
Yine özel karakterler var. Bu özel karakterler bizim ekrana karakter bastığımızda veya karakter dizesi bastığımızda kullanabileceğimiz özel karakterler ne gibi? Bu özel karakterleri veya herhangi bir karakteri diğer değişken türlerinden, diğer ifadelerden ayırmak için ne dedik? Tek tırnak ve çift tırnak kullanıyoruz. Çift bunların içerisindeki bazı ifadeleri, örneğin sekme ifadesini, boşluk ifadesini tanımlayabilmek için bazı harfler var. Örneğin B gibi, N gibi. Yeni satıra geçmek için örneğin N ifadesi kullanılıyor. Enter'ın N'si. Bunun bir yeni satır komutu olduğunu algılayabilmesi için başına böyle bir ters bölü işareti eklenmiş. Burada diğer ifadelerin kullanımını görüyorsunuz. Bunlardan birini alıp kullanacağım. Örneğin burada yeni satır bölü N ifadesini kullanmak istiyorum. Şuradaki A, A, A ve şu iki A'nın arasına yeni satır, şu şekilde bir yeni satır ekleyip bir alt satıra geçmesini sağlayacağım. Tıpkı şuradaki end line'ın, yani endl ifadesinin yaptığı şey gibi. Bunu şöyle çalıştırdıktan sonra hata verdi. Ne oldu? Tabii ki şuradaki ifadeyi silmemiz gerekiyordu. Ekrana şunu bastırdıktan sonra şu şekilde gördüğünüz gibi AA ifadesini şuradan diğer A'nın hemen sonunda şuradan ayırmış oldu. Böyle aşağıya geçirmiş oldu. Biz istersek bunu şuradan da bu şekilde bölü N kullanarak alt satıra geçmesini sağlayabiliriz. Bunu bu şekilde çalıştırıp görelim. Gördüğünüz gibi ilk yeni satır, ikinci yeni satır AA'dan önce hemen gelmiş durumda. Özel karakterleri de bu şekilde, özel karakter sabitlerini bu şekilde kullanıyoruz. Diğer sabitlerimiz yine değişken türleriyle aynı. Boolean ifadede true, false ifadeleri sabittir. Ve şu anda şu aşamada bizim hani bilmeniz çok önemli değil ama pointer denen değişken türlerimiz ve sabit türlerimiz var. Bunlar da direkt program içerisinde sabit olarak geçiyor. Bunu bilmenizde fayda var. Asıl önemli olan konumuz bizim burada daha çok kullanacağımız bu sabitlerdir. Const tanımlama, yani tanımlı sabitler. Bu sabitleri programda bir ifadenin içerisine sabitliyoruz. Yani 3.14 zaten kendisi bir sabitti. Fakat ben bu rakamı her seferinde her yere sürekli yazmak zorunda değilim. Çünkü ben burada bir program yazıyorum. Program yazarken bunun getirdiği kolaylıkları kullanmamız gerekir. Bunun yerine 3.14, 15, 92, 65, 4 ifadesi gibi ifade yerine direkt bir Şu şekilde pi şeklinde bir sabit oluşturuyorum. Başına const yazıp sabitin türünü belirleyip daha sonra sabitin adını yazıyorum. Buradaki pi ifadesi tamamen kendi yazdığım bir ifade. Bunu belirledikten sonra pi'yi program içerisindeki her yere kullanabiliyorum. Eğer burada bir değişiklik yapacaksak pi'nin ilk ifadesini değiştirdiğimizde bütün diğer ifadeler de değişmiş olacaktır. Böylece birçok yerdeki ifadenin aynı anda değişmesini sağlayabileceğiz. Örneğin tab ifadesi şu şekilde bölü t ile sabitlenmiş. Tab kullanacağım zaman direkt tab yazarak bunu kullanabiliyorum. Örnek olarak şurayı bir sileyim. Yine cout'la başlayalım. Cout'tan önce sabitimizi tanımlayalım. Const ifadesi sabit tanımlayacağımızı belirtiyor ve sabitimizin türünü belirtiyoruz. Sabitimizin türü ondalıklı ifade olduğu için double bir ifadedir şeklinde belirttim. Ve bunu pi sayısı p de diyebilirsiniz. Bu dediğim gibi tamamen sizin inisiyatifinizde olan bir alan. P'yi 3.141592 şeklinde girdim. Ve bunu tanımladıktan sonra noktalı virgülümü ekliyorum. Ekrana bu değişkeni ekrana bu sabiti yazdıracağım zaman direkt sabitin kendisine bu şekilde girip kullanabiliyorum. Örneğin pi sayısıyla 3'ü çarpmam gerekiyorsa bu şekilde bu ifadeyi kullanabilirim. Gördüğünüz gibi 3 ile çarpılmış halini direkt ekrana yazıyor. Yani bu benim için bir double türünde bir ifadedir artık. Matematiksel işlemler içerisinde kullanabilirim demektir. Bunlar bizim tanımlı sabitlerimiz. Bir diğer sabit türümüz ise ön işlemci tanımları. Define ile yaptığımız sabit tanımlarıdır. Bu sabit tanımları ön işlemci tarafından yapılan işlemlerdir. Ön işlemci tarafından yapılan işlemler ne demek? Yani program içerisindeki bu sabit tanımlanırken henüz derleme gerçekleşmeden RAM üzerindeki bu sabitin yeri ayarlanır ve aslında kullanım açısından bir fark yok. İkisi de aynı şekilde kullanılabilir. Define'ı nasıl kullanacağız? Şu şekilde kullanacağız. Bunu da hemen şöyle belirtelim. Şuraya gelip programın üst kısmındaki üst seviyeye gelip şuraya define şeklinde tanımlayabiliyoruz. Define dedikten sonra sabitimizin adını yazıyoruz. Ad şeklinde kullanalım. Ad dedik ve buna bir Değer atadık. Örneğin 5, 1, 4 şeklinde. Ve bunu hiç nokta virgül koymadan veya herhangi bir başka bir şey koymadan bu şekilde bırakıyoruz. Yani adın içerisinde direkt 514 olarak algılıyor. Buradaki şuradaki kullanımından farkı bu. Çünkü bu program içerisindeki derleyici bunu derlerken noktalı virgüle dikkat ediyor. Ama burada derleyiciye geçmeden bu ad isimli sabite zaten 514 direkt yapıştırılmış oluyor. O yüzden ad kullandığımız yerde direkt 514'ü görüyor. Şu şekilde P ile direkt adı çarparak bu iki sabitin de çalıştığını görebiliriz. İkisinin de çarpımını gerçekleştirdi. Hiçbir hata vermeden ekrana yazdı. Yine burada metinsel bir ifadeyi bu sabit define ile ön işlemci ile tanımlanmış sabitin içerisine atacaksak çift tırnak içerisinde şu şekilde yazabiliyoruz. Bu yine ad sabitin içerisine Murat isimli değişkeni, Murat isimli sabiti aktaracaktır. F10'a bastım, F11'e bastığımızda bu şekilde gördüğünüz gibi kullanıldığını görebiliyoruz. Direkt ekrana bastırmış oldu. Yine nokta virgül kullanmadık. Çünkü tekrar söylüyorum, şu ifade derleyiciye girmeden, programın derlenme işlemi yapılmadan önce yapılan işlemleri ifade ediyor. Tıpkı buradaki iostream kütüphanesinin programa derlenmeden önce dahil edilmesi gibi. Şu ifadeyi gördüğünüzde programda C++ içerisindeki ön işlemci işlemleriyle alakalı olduğunu bilmeniz gerekir. Peki ben bu madem sabit tanımladım, bunu daha sonra değiştirmeye çalışırsam ne olur? Tıpkı değişkenlerde kullandığım gibi üzerine yazmaya çalışırsam ne olur? Bunu bir deneyelim. Örneğin buradaki A sabit define ile A sabitini tanımladım ve buna 3 aktardım. 3 değerini aktardım. Pi sabitim buradaydı zaten. Ve ben bunu bu şekilde A çarpı pi şeklinde ekrana yazdırdığımda matematiksel bir işlem olarak bunun gerçekleştiğini görebiliyordum. 3.14'ü çarptığımda 9 küsür bir sayı çıktığını görebiliyorum rahat bir şekilde. Peki ben burada bu iki sabitten birini değiştirmeye kalkayım. Örneğin A eşittir 21 diyelim. Burada ne yapacak? F11'e bastığımda gördüğünüz gibi program hata verdi. Verdiği hatada ise burada şurada 7 numaralı satırda olduğunu belirten bir ifade var. C++ program içerisinde veya herhangi bir program içerisinde program yazdığınızda eğer bir hata veriyorsa bu hatayı lütfen okuyun. Okuduğunuzda zaten ne demek istediğini anlayacaksınız veya yakalayacaksınız. Hata verdiği yeri gördünüz. Hata verdiğinde A sabitini kullandığımız için program içerisinde A sabitini değiştirmemize izin vermiyor. Aynı şekilde P'yi de Const ile tanımladığımız bir ifadeyi de tekrar değiştirmek istediğimizde buna müsaade etmiyor. Bu da program içerisindeki herhangi bir yerde yanlışlıkla bu değerin değiştirilmesini veya bozulmasını engeller. O yüzden program içerisinde kullanacağımız rakamları, sabit olarak kullanacağımız ifadeleri en başta bu şekilde tanımlamakta fayda vardır. Bu bize büyük kolaylıklar sağlayacaktır. Bugünkü videomuzda sabitler işledik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.